Kapat diyeyim. Ve şimdi buradan bunu yiyeyim bakalım. Oh. Tadı harika.
Wow.
Oh. Nice. Tadı çok güzel. Oha. <laughs> Speedrun yaparken bence oyunun yapımcısına şey demeliyim. Evi biraz küçük yap da yiyeyim şunu ya. Aa, yedim. Arkadaşlar ben Yiğit, bugün Hole Simulator oynayacağız. Bu oyunda delik olacağız ve bir şeyleri yiyeceğiz. Şimdi oyna diyelim bakalım. Binalar what? Biz şimdi kendi karakterim. Bana çok benziyor ya da. Aa, ben de tam acıkmıştım. Aa, içime kaçtı, yardım edin. İçime niye kaçtı? Oh tamam. Leziz. Bunu ben yiyeceğim işte. Aklına koy abi bunu. Ya bak. Şimdi bunu ben yiyeceğim. Oh mis. Şuradan şu. Oha. <laughs> Kendimi göremedim ya. Şunu da yiyeyim bakalım, bina yiyebileceğim mi? Hop. Tatları çok güzel. Çok güzel abi. Mideme gir. Mideme gir. Heh, tamam. Şimdi. Aa, benden önce yutuyor. Heh, şimdi bunu yiyebiliriz. Ya dur, binayı ben yiyeceğim. Ya da sen ye, sen ye. Ben birazdan yerim. İyi deneyelim bakalım. Hangi bina? Bir saniye bekler misiniz bina bey? Çünkü sizi yemek için can atıyorum ama bu videoda sizi yiyemezsem... Aa, server'ın birincisiyim. Ne vereceğiniz bana? Çatal bıçak seti verin bence. Hadi şunu yiyeyim. Yok, yenmiyor ya, yenmiyor. Şimdi deneyeyim. Hala yenmiyor.
Ne zaman yiyebileceğim ben bunu? Sinirim bozulmaya başladı. Ben galiba bunu yiyemeyeceğim. Şimdi deneyeyim. Ravus Shop, seni ben rüyamda yiyeceğim. Rüyamda. Ya! Sat diyelim. Geliştir diyelim. Oh. Parayı da arttıralım. Tamam, bitti. Şimdi speedrun bir şekilde yemek yiyeceğiz. Hop. Lan mideme gir, mideme. Speedrun yap. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Direkt Bey, neden devriliyorsunuz? Direkt Bey bizi anlamıyor. Böyle ham. Oh. Hadi çabuk, bu bir gerçek bir speedrun. Neyin speedrun'ı bu? Speedrun.com'a şey derim. Efendim bu gerçek bir Hole Simulator speedrun'ı. Sonrasında speedrun.com'da şunu der. Ne diyorsun oğlum, Minecraft'ı anlarım. Başka oyunları anlarım da Hole Simulator ne? Ve ben de ona şunu derim. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Şimdi güzel güzel yiyelim. Nefis. Çim yedik az önce. Binaların içinden geçiyoruz. Çünkü biz duvardan geçen bir adamız. Ya bak şu sinirime dokundu. Yesene şunu. Ye. Şunları da yiyelim. Yenmiyor ya, yenmiyor. Biz beynimizi çıkartıp onu yiyelim bence. En azından şimdi bunları yiyoruz böyle. Nefis nefis. Yiyemiyoruz. Video çekerken kayıtın durduk yere durması ve bu videoyu ikinciye çekmem diyecektim de abi eve ne yapıyorsun? İstiyorsun ev. Boyum yetiyor işte. Lütfen beğen diyor. Oyunu sevmedim. Niye beğeneyim? Şuradan buna basalım. Sonra buna basalım. 290 269 para kaldı. Ve buradan da bunu alalım. Tak diyelim.
<laughs> Çok iyi. Şunu da yiyelim. Aç. Aç bey. Ne yapıyorsunuz bana? Direkt bey siz de yapmayın yani. Ayıp oluyor. Kafam kırmızı. Şuradan şu şekilde yutamıyoruz. Ne şekilde yutuyoruz? Oh. Nice. Tadı çok güzel. Oha. <laughs> Speedrun yaparken saniyede 10 kere şeye basacağım. Şuradan şu şekilde bunları da bunda bunu da yiyelim. Allah rızası için evi yiyelim ya. Lütfen ya. Yoksa kafamı yiyeceğim. Evi galiba yiyebileceğim bu sefer. Çünkü param fazla. Hadi lütfen ya. Lütfen seni yiyeyim ya. Tatlış. Yok pek tatlı değilsin ama yemek istiyorum. Abi çitten biraz bana da bıraksaydın. Şimdi buradan ağaç ve direkleri yiyip şu 40 bin olup videoyu bitirmek istiyorum da bazı abiler izin vermiyor. Kafe shop, kafe shop. Şimdi paramızı arttırıp ağaç şimdi başlıyoruz. Bitti. 50 bin olsun yiyebileceğim de yenmiyor ya. Katır kutur dişlerim basmıyor. Yani binaya nasıl dişim basmıyor bilmiyorum ama ağacı ısırıp binayı yiyemiyorum. Aa, çit zamanı. Yuhuu. Super Mario. Lan yutsana. <laughs> Yenmedi. Ye şunu. Ya yiyemedim. Abi ben o binayı yiyecektim de kusura bakma. Ha tam geldi. Ya şunu yiyeyim. Ya zor değil. Yapabilirsin. Ağzını kuvvetli aç. Yenmiyor. O zaman bunu deneyeceğim.
<laughs> Yapmıyor ya. Sıkıntı. Bu oyunun yapımcısı kim acaba? Çünkü onun Gmail'e mesaj atacağım ve şunu diyeceğim. Lütfen bana evi yememe izin ver. Berber shop. Yani berberi yiyelim yani. Saç şekli olur. Ne bakıyorsun ya? Heh, 50 bin oldu. Şimdi yiyeceğiz. Şimdi yiyemezsek video biter. Hadi ev. Videoyu bitirmek istemiyorum. Ya. Ya bu neymiş ya? Tamam, şimdi deneyelim. Yine olmazsa. Oyunu yapan kim ya? 50 bin param var, evi yiyemiyorum. Bence oyunun yapımcısına şey demeliyim. Evi biraz küçük yap da yiyeyim şunu ya. Aa, yedim. Sonunda başardım. Sonunda. <sighs> Sonunda. Bir video bitti diye seviniyorum. Geliştir. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.